Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. H bir Z bir oynuyoruz ve yanımda Eastergmers T V'den Mete var. Meteciğim hoş geldin.
Hoş bulduk abi, hoş bulduk. E abi
Mete, bu sefer böyle sağda solda sürtmeyelim ya, bir shelter'ımız olsun değil mi?
kesinlikle lafı ağzımdan aldın abi. Artık bir shelter'ımızı yapalım ya.
<laughs>
Ben bu sefer telefondan da e, işte H bir Z bir ile ilgili arkadaşların, pardon affedersiniz, arkadaşların internette rehber oluşturmuşlar. O rehberden yardım alarak e, nasıl shelter yapılır ona da bakacağım. Böyle aptal aptal koşmayacağız yani sağa sola.
Aynen.
E, abi önce karşıda bir ev gibi bir yer var. Oraya doğru giderken ben sana şunu söyleyeceğim. Şimdi bir tane şu an elimizdeki e, malzemelerle en azından yapabileceğimiz, rahat şekilde yapabileceğimiz bir artı bir kabinlerimiz var abi.
Evet.
Bunları da tamam, bir artı bir yan yana kabin yapacağız.
<laughs> Yalnız, yalnız sen var ya tam böyle otelci gibi bir artı bir yazlık kabinler var abi, çok temizdir falan.
Abi bizde davalar çok olduğu için bir sürü şeye giriyor. Ben bir sürü terim öğreniyorum. Turizm otelcilikten gir, diş hekimine, sağlıkçısından gir, işte ne bileyim eee, tüccarına kadar.
Aynen. <laughs> Aynen. Bu arada Mete avukattır arkadaşlar.
Neyse.
Ee, yani sıkıntı olursa <laughs> abi şimdi komşu, komşuyu kesip çöp poşeti falan ararsanız Mete <laughs> abi saçmalamaya başlıyoruz, gözünü seveyim.
Evet. <laughs> Ankara'da <laughs> boşanma işi falan olursa buyurun gelin. Aynen abi. Boşanma işleri vesaire olursa. Neyse. Şimdi şunu söyleyeceğim. İleride bir tane kulübemiz var. Ev gibi bir yer var. Önce bir bakalım abi oraya.
<laughs> Aynen aynen.
Ondan sonra işte dediğim gibi bir artı bir kabinlere gireceğiz. Bunlar için de yirmi tane wood plank, on tane wood stick ihtiyacımız varmış. Tabii bunlar bir tanesi için. Yani bizim toplamda kırk oradan, yirmi oradan altmış tane parçaya ihtiyacımız var abi. Sen bayağı bir toplamıştın.
Aynen.
Ee,
Abi ben hemen şöyle tekrar bakacağım. Ee, yirmi dokuz tane wood stick'imiz var.
hı hı.
üç tane de wood plank'imiz var.
Abi wood plank'e yardırmamız lazım. Biraz wood plank bulacağız.
Aynen. Aynen.
Onları da nereden buluyoruz acaba? Şimdi şuradan strawberry'leri topluyoruz da wood plank dediğimiz şey neyden çıkıyor?
Ya şeyden, şeyden buluyoruz. Abi sandıklar falan oluyor evde. Onları kırdığımız zaman wood plank olarak bize geri dönüyor abi.
Ha, sandıkları kıracağız. Tamam abi, bulabildiğimiz kadar.
Aynen, tahta yani, bildiğimiz tahta.
Tamam. Bulabildiğimiz kadar e, tahta bulmaya çalışalım.
Aynen abi.
Tamam mı? Oradan çünkü bunları yapabilirsek en azından başımızı sokabilecek bir yer olur. Çünkü biz bu seriye başlarken önce hayatta kalacağız. Etrafı bir keşfedeceğiz. Sonra da shelter işine gireceğiz demiştik.
Aynen.
Hayatta çoğu kez kaldık. Öldük öldük dirildik.
<laughs>
Ee, ve şimdi de etrafı da zaten sizlerin huzurlarında bayağı bir araştırdık.
Aynen.
Ee, Radyo kulesine falan bile gittik yani.
Bayağı bir oldu.
Tabii sizlerin yönlendirmeleriyle başka yerlere de gideceğiz daha ama e, şimdi shelter'a girmenin artık bir vakti geldi. Hatta bak buraya abi birileri bir şeyler yapmış.
Abi hazır shelter var burada. Biz burayı böyle direkt kunduma mı getirsek?
Abi bak buradan bir şeyler yapmayalım mı? Aa, vallahi çok güzel abi.
<laughs> Abi burası güzel değil mi?
Çok güzel bak. Burayı kendimize yer belirleyelim biz.
Bak adam yapmış karşıda abi. Biz de böyle bir şey yapacağız değil mi?
Evet evet abi, karşıdaki. Bak şunlar var ya, şu.
Aynen.
Şurada kutu gibi bir şey var. O abi onu yapacağız biz.
Hı hı. Abi <laughs> yalnız ayaklı tuvalet gibi görünüyor.
Aynen dedim ya, bir artı bir kabin şeklinde.
<laughs> Aynen ya. Neyse bakalım evde şey çıkacak mı abi?
Bir bakalım aynen malzeme vesaire var mı?
Aynen.
Abi ben hop bir dakika, tuzak var burada. Oğlum bak böyle tuzak muzak şekli yapmayın.
Hop. Bak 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 bak.
Bak tuzak şekli yap. Hop ne yapmış lan bu böyle?
Oo abi bu herif içeride ha.
Oğlum siz hayırdır?
Yere abi kesin içeride. Yere bir eğilsene.
Abi hop ne iş lan? Abi şöyle geçelim o zaman. Z ile hop lan.
Aa arkadan şey geldi.
Tak diye geçeceğiz. Lan kaç kaç.
Abi kaçamıyorum.
Kaç. Abi kaçamıyorum ben de.
Abi kaçamıyorum. Bunu kes.
<laughs> Dur.
Bunu kes. Kes abi bunu.
Abi kesemiyorum ki. Yumruk at, yumruk at, yumruk at. Oğlum.
Ne adinin evladı seni.
Abi şuradan çık. <laughs> Oğlum yumrukla bitireceğiz.
Kafanı gözünü.
Dur kaçıyorum abi. Kanamam var. Sende var mı?
Öldü öldü öldü. Öldü abi tamam.
Abi benim hemen şu olayı bir şey yapmam lazım. Bir saniye. Abi yüz de.
Abi şöyle sürünerek girmeye çalışacağım ya eve. Dur bakayım.
Abi sürünerek girebiliyor musun? Bir gir bakalım. Girebiliyor musun?
Abi sü- Ay, kapı açık, alt tarafı boş. Benim girmem lazım.
Abi yok, giremiyorsun değil mi?
Aa çok saçma. Arka kapısını deneyelim.
Çok saçma değil mi?
Arka kapısını deneyelim. Gel abi.
Aynen.
Bak bu evde bir şeyler var. Aa bak buraya da tuzak yapmış. Adi.
Abi bence bu evde bir şeyler var ha.
Abi aynen de ben içeri atlarım her türlü.
Girebildin mi içeri oradan?
Abi.
Dur bakayım ya.
Aa girdim, içerideyim abi.
Ciddi misin? Nereden girdin ya?
Aha.
Oğlum bu ateş yanmıyordu burada.
Arkada çitlerden at çitlerden atladım abi. Ateş yanıyordu yanıyordu.
Abi sen yanıyor muydu?
Yanıyordu.
Ben yanmıyor gibi gördüm ama neyse.
Hı hı. Yanıyordu abi. Şuradan şunları alayım.
Oo abicim bir dakika, maşete buldum. Tamam oğlum, gözlük gözlük ihtiyacımız yok.
Biz bu herifin odunlarını vesaire kıramıyor muyuz acaba ya?
Abi bilmiyorum ki odunlarını kırıp şeyleri mi? Shelter mı?
Aha shelter'ını kırıp kendimize malzeme yapamıyor muyuz acaba?
Ya shelter'ı kırabiliyoruz gerçi ama şunu bir alabiliyor muyum ya? Oğlum.
Ben şuradan iki tane şey yiyeyim. Böğürtlen yiyeyim de. Bir canım yerine gelsin.
Oğlum bug'a mı girdin ya? Şöyle yap.
Hop.
Bu ne abi?
<laughs> Telefon titredi.
<laughs> Oğlum ödüm koptu lan.
Sıkıntı yok.
Yine böyle ikinci bir tuvalet vakasıyla karşı karşıyayız diye düşündüm ha.
Şimdi ben içeriği geç baktım abi. İçeride hiçbir şey yok. İçeri tertemiz.
Allah aşkına bir maşet de alacağız. Aynen al abi.
Hatta şurayı da araştırayım. Adam boşaltmış abi burayı.
Alın bu burada görüntü gözüküyor ama bak şeye tıklıyorum.
Bakayım abi, geleyim ben de.
E, hiçbir şey çıkmıyor. Şu maşeteyi alabiliyor musun? Alamıyorsun değil mi?
Yok abi. Hatta içinde bu dolabın şeyi varmış. Abi gel. İçinde ne var bak dolabın. Dolabı açar mısın?
Gözlük var değil mi?
Aynen. Dolabı açal abi.
Abi bende gözlük var ya.
Var mı?
Aynen.
Ha, okey, süper.
Şu an bendeki gözlük görünmüyor mu sende?
Ha, gözlük gözüküyor tamam. Biz bunu neyle açıyorduk abi?
Aynen.
Ee, Night Eight.
Niye abi? Şeyi mi? Yok bu normal gözlük ya.
Ama orada şey gözlük vardı.
Ne gözlüğü abi? Gece görüşü müydü?
Tüm amaçlarla ha tüm amaç için kullanılabilir. Tüm, tamam tamam. Gece gözlüğü değilmiş.
Aynen bu normal şey ya. Buradan girdin galiba sen. İçeride bir şey var mı abi?
Aha.
Abi fe- fertilizer diye bir şey var. Bu neymiş? Ha, gunpowder abi. Bununla şey yapıyormuşuz. Ee, silah ee, barut abi, barut. İçeride barut var.
Abi barut yapıyoruz da burada hiçbir şey yok gibi ya.
Ben maşeti aldım.
Şurayı bir arayalım bakalım.
Maşeti aldım bu arada.
Maşeti aldın mı?
Aha, aldım abi.
Abi sağa solu bir parçala istersen ya. Bu kutuları falan kırdığın zaman şey çıkıyor. Ee, wood plankler bunlardan çıkıyor abi.
Tamam abi. Parçalamaya başlayayım ben hemen. Hangi odunlar sen bana bir göster.
Abi göstereceğim. Hatta ben şu bıçağı alırım abi. Aynen çok iyi.
Göster abi sen bana.
Şurayı da bir araştıralım bakalım. Oğlum,
Shelter için bunları yapmamız lazım arkadaşlar.
abi şurada bir kutu var bak. Gerçi bundan çıkar mı bilmiyorum da. Bir dene bakalım.
Bakayım hangisi abi? Şu mu?
Aynen. O gerçi şey karton kutu mu ya?
Yok abi, bundan olmaz. Başka yok mu?
Ondan olmuyor. Ya normal büyük kutuları falan şey yapabiliyorsun normalde Meteciğim. Bak kapısına da böyle şifre koyacağız abi. Şekil bir şey olacak Mete.
Aynen. Shelter'ımızı çok güzel yapacağız. Çok güzel yapacağız da malzemeye biraz ihtiyacımız var.
Abi buradan bence ilerleyelim biz ya.
Hı hı. Burada bize cacık çıkmadı. Yürü abi.
Aynen aynen devam.
Kardeş atlamayacaksın mı? Hah, gel abi.
Abi devam.
Aşağıdan mı yardırdın? Tamam. Geliyorum.
Şimdi burada bir tane köprü var. O yukarıda bir dakika şey gördüm abi. Tamam gel. Gel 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 abi. Yeri buldum.
Geliyorum abi.
Nevaleyi dizeceğiz şimdi abi.
Yardırıyorum.
Güzel bir shelter yapalım abi.
Okey.
Arkadaşlar da şifresini görsünler. Sonra patlatsınlar bizim shelter'ı.
<laughs>
<laughs> Kapıya şifre koyuyoruz ya.
Videoda koyacak kadar <laughs> heyecanla.
Aynen. Arkadaşlar bu sadece bir başlangıç. E, metal shelter'lar da yapacağız.
Evet. Hı hı. Yani ben buradan şeyleri de söylüyorum bilmeyen arkadaşlar için.
O.
Bizim yapmaya çalıştığımız şey, şöyle telefondan tekrar bakıyorum. Basic Shack diye bir şey arkadaşlar. yirmi tane wood plank, on tane wood stick ile yapılan bir e, olay.
Hı hı.
E, bunun dışında şöyle bir şey var. E, söyleyeyim hatta. Şu, hatta şey, e, elinde su varsa abi, purified water varsa ve hatta beş tane de böğürtlen varsa böğürtlen suyu, böğürtlen e, içeceği falan da yapabiliyorsun. Ben onlardan da bahsedebilirim.
Hı hı.
Yani elimde crafting yapabileceğimiz tüm liste elimde mevcut şu anda. Ee, onun dışında şöyle mesela kamp ateşi yapabiliyoruz. İki tane wood logumuz varsa bir kamp ateşi yapabiliyoruz abi. Gece gece e, bastırdığında, şu an tabii gündüz olduğu için sıkıntımız yok.
Aynen harika abi.
Gece bastırdığında, ki bu bir sonraki bölüm olacaktır büyük ihtimal, bir kamp ateşi yapabiliriz. Kamp ateşi başında bir senle de türkü çığırabiliriz.
Aynen bu arada biz <laughs> aynen abi. Neredeymişiz biz ya? Greenhorn.
Abi bak burada da bayağı kabin, ev vesaire var. Malzeme toplamak için buralara bir girişelim. Bu bölüm biraz malzeme toplama üzerine olacak arkadaşlar.
Evet.
Yani sürekli artık zombiden kaç vesaire olayına girmek yerine bir shelter'a yoğunlaşmak gerekiyordu.
Aynen. Aynen. Kesinlikle.
Ya bir onu yapmadık zaten ya.
E, buradan bir şeyler.
Hani bir shelter olayına girmemiştik.
Evet evet buralarda bir aynen bu shelter olayına bir girmemiz lazım artık. O yüzden
Abi gel gel buraya gel. Wood Plank'in kralı var.
nerede abi? Neredesin?
Gel abi gel. Bu arkadaki kutuları ne yapacağız biliyor musun?
Ye- konum ver abi bana.
Patlatacağız. Şey diyeyim ya, benzin istasyonundayım.
Tamam ben de benziyorum. Pizzacı var burada.
Gel abi içeri gir. Yok lan burası bir dakika.
Pizzacı bura. Ha tamam tamam gördüm seni.
Burası yakıt istasyonu.
Tamam gördüm.
Gel abi gel gel. Buradan gireceğiz. Yalnız benim bir tane balta bulmam lazım ya.
Evet bir baltamız olsa ne tatlı olur.
Hop mermi alırım bir daha.
Nerede abi wood plank?
Abi wood plankler bu arka bak koridorda.
Ha şunlar mı?
Burası alabildiğine wood plank abi.
Şunlar. Ha.
Bunları kırıyorsun. Tamam mı Mete? Wood plank olarak sana geri dönüyor. Bu da gayet güzel bir şey abi. Hadi bakalım.
Abi hadi ben giriştim valla. Kırmaya başladım.
Yalnız ben bu bıçakla bunları kıramayacağım ha.
Aha kırdım ben bir tane. Ha, fertilizer diye bir şey geldi. Peki wood plank geldi mi abi?
Parça çıktı mı? Tahta parçası.
Yok abi. İçinden fertilizer geldi. Yani şey dediğim barut olayı geldi. Aha ne bu? Sa- şey tuz paketi geldi. Allah tuz paketi kadar size.
<laughs> Aynen ya.
La oğlum tahta ver la tahta ver.
Abi normalde wood plankler onlardan çıkıyor. Ben üç taneyi o şekilde bulmuştum.
Hı hı.
Büyük kutular falan olduğu zaman işe yarıyor abi. Şimdi
Hop hop.
Mete ba- bakkal Şükrü buraya da gelmiş olmasın oğlum? Bak bütün wood plankleri böyle ha?
Abi abi gebertirim onu. Çılgın ederim ya onu.
En son <laughs> en son G T A'da böyle adamı indirdik ama burada zombi olarak gelmiş olabilir yani.
Wood stick mi? Abi onu var ya manyak ederim dediğim gibi. Geldiyse abi o sen de biliyorsun. Gerekli cevabı vereceksin ona.
Aynen. Aynen abi kesinlikle affetmeyiz kardeşim.
Hiç acıma sık. Bu arada kurt sesi falan duyuyorum ben, hayırlısı olsun ya.
<laughs> Abi tuz paketi falan filan. Abi bir dakika şu masayı kırabiliyor muyuz? Abi benim balta bulmam lazım ya.
Ben bu tahtaları kırıyorum. Bu oyuna salt paket çıkıyor ya. Hiç tahta çıkmadı.
Oo bir dakika. All in one medicine abi. Göm gitsin ya.
Ha, güzel abi al onu.
Aynen. Soğuk algınlığı için.
Aynen oh de. Ha broken metal item dedi. Broken metal item. Abi kırılmış e, şey buldum.
<laughs>
E, metal parçası dedim abi. Ne oldu?
Bulmadın abi. Senin elindeki parça kırıldı.
Aa evet elimdeki şey kırıldı değil mi?
Yani taklaya geldin.
Abi ben yumruk ata ata kırıyorum ya. İnsan kadının içindeki cinneti ortaya çıkarıyorum şu an.
İns- İnsan gibi kırmıyorum diyorsun yani.
Abi birisi cheat, şey, hile yaptığı için banlamış bu arada.
Aynen.
Yukarıda bir bildirim geldi.
Ya oğlum şu hileyi yapmayın ya.
Hile yapmayın. Yapmayın abi. Ne burada yapın ne başka yerde. Oyunda dışarıda bir yerde yapmayın şu pisliği ya.
Aynen ya.
Ya acınasısınız ya. Yapma.
Aynen, aynen abi. Bence hile yapan adam acınasıdır ha kesin.
Yapma ya. Aynen abi.
Ne oluyor lan?
Yani hani hani hani
Oğlum araba var. Mete taklaya geleceğiz. Kaç oğlum kaç. Bende hiçbir şey yok dur. Dur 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 Mete.
Aa, araba geldi.
Mete baskın var.
Abi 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 abi.
Mete baskın var abi.
Abi.
Hazırlıklı ol.
Hey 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 hey. Team team.
Abi.
Abi iki kişiler.
İki kişiler mi?
Hello.
Abi sen konuşsana şunlarla be.
Hello friend.
Abi s- araçtan sıkamazlar değil mi? Abi ben pompalıyı çektim. Abi adamlar geri gidiyor yalnız.
Hey hey hey. Wait wait wait. Wait. Guys wait.
<laughs> Kaçtılar abi, görüyor musun? Abi.
Hey wait. We don't have.
<laughs> Hey wait.
Abi, abi silahımız vesaire yok diyecektim ki adamlar gitti ya.
Wait brother. Abi adama ben pompalıyı çektim senin arkada yalnız.
Pompalı mı çekti?
<laughs> Aynen o yüzden kaçtılar.
Abi abi heriflerde mermi yoktu demek ki.
Aynen abi. Ya muhtemelen. Bende de yoktu ki, bir tane vardı. Meteciğim bunları kırarsak buradan kesinlikle wood plank çıkacaktır.
Tüh be.
İnanıyorum abi. İnancım büyük.
Abi yumruk yumruk ata ata bu iş olacak mı diyorsun?
Abi olmaz ya.
Bu iş yumruk atmak mı? Lan araba gitti be. Araba gitti ya.
Aynen ya. Ya bizim balta bulmamız lazım ya. Abi bir dakika lan şu yemeği yiyeyim.
Hah bir zombi. Bir sen eksiktin kardeş gel.
<laughs> Yalnız adamlar adamlar nasıl kaçtılar Mete?
Bir sen eksiktin. Kafanı kırdı. Abi demek ki bir el ateş etsek bunları kesin aldıydık ya.
Abi yani arabaya gelirdi. O da bilmiyorum ne kadar fayda ederdi. Ulan her yerde balta çıkardı önümüze. Şimdi balta arıyoruz. Balta yok ya.
Kesinlikle ya. Hah zombiyi indirdim. Şuradan hemen bir zombiden şey yapayım. Hop bağla üstüme bağla bağla bağla. Bağla güzel. Tamam. Ee, bunlar tamam.
Abi mermi buldum.
Bu stick tamam. Tamam kanamamı durdurdum bir nebze. Abi gidelim, gidelim şuradaki evlere bakalım. Orada bir şey yok. Belki şurada balta malta buluruz ya.
Tamam. Ya şuradaki aynen baltayı bulursak şeyler var. Ee, tahta parçaları var. Oradan kesin şey çıkar Meteciğim. Sen söyle. Wood plank çıkar yani.
Wood plank çıkar diyorsun ha.
Aynen aynen. Sen buraya mı gel? Adamlar nasıl kaçtılar ama Mete?
Abi çok fena. Yani onların da şeyleri boşmuş yani.
Yani
Silahları.
e, kesinlikle boşmuş.
Belli.
Yani dolu olsaydı çatışmaya girerlerdi.
Aynen ya da bir süründürtürlerdi bizi yani.
Ben de ben
Yalvartırlardı. Aslında yapacağımız yapacağımız şey işte böyle bir şey ya. Böyle bir şey yapacağız.
<laughs> değil mi?
Hı hı.
Aynen. Şimdi Dur ulan taklacı.
İşte bir şeyleri bulabilmek zor ya. Yani zor.
Kesinlikle abi. Abi bir dakika lan, şu evin garajı var.
Zor abi.
Garajda kesin bir şeyler vardır Mete.
Yürü abi bakalım. Ya biz bir de her an siz de şeyin istediğimiz için arkadaşlar böyle arama işlerini de videoya alıyoruz. Ee, kayda alıyoruz.
Aynen.
O yüzden sıkılmaca, gücenmece yok. Yok kardeş.
Kesinlikle abi.
Yok kardeş.
<laughs> Evet, nerede abi bu? Yok. Burada şey...
Şimdi
Şuraya bir bakalım. Abi şimdi biz o videoyu mesela kessek buradaki muhabbet olmazdı mesela.
bir döneyim ben.
Bak adamlar geldi geri kaçtılar falan.
Aynen aynen kesinlikle abi yani. Kaçırmasın istiyorum ben arkadaşlar hiçbir şeyi.
Yani bunlar anlık şeyler.
Kesinlikle. Şunu da ben bir içeyim.
Silah var burada ama abi bizde poh gibi silah var ya.
Ne var abi silah?
R on beş sende var.
Taramalı var.
Biz de böyle kulübe gibi bir şey yapacağız ama
Yani malzeme bir bulabilsek imkan vermiyorlar ki.
şey yok abi.
Bir imkan verseler neler yapacağız?
Aynen ya.
Yok abi bu evden de bir şey çıkmadı. Şu her tarafı kapalı bir ev var. Bak orayı da millet girmiş kapılarını kapatmış.
Hmm.
Ya böyle bir şey de yapabiliriz. Bir evi bak bir evi abi bak biz de böyle bir şey yapabiliriz.
Aslında aynen.
Mesela şurayı açamıyorum bak o derece kapatmış. Gel abi istersen biz de şöyle yapalım. Şu evi kendimize yer belleyelim.
Tamam.
Beyaz evi. Tamam kapısını kapatacak tahtalar yapalım. Ben şimdi bakayım abi. Nasıl yapabiliyormuşuz? Geçebilir mi karşıya?
Abi yok, geçilmiyor.
Şu taraftan geçelim abi gel.
Şöyle kapı vardı şurada.
Gireyim.
Aynen şöyle, şöyle bir çıkalım bakalım.
Hı. Mesela
Abi aslında böyle bir şey de yapabiliriz ha.
değil mi?
Mete.
Yani kapısını falan biz kapatalım.
Ama şifre falan koyabilecek miyiz? Yok, koyamayız.
Abi kapısını kıramayacakları için sıkıntı olmayacak. En azından yani bir şeyler yapabildiğimizi, craftlayabildiğimizi göreceğiz.
Aynen. Şöyle kapatıyorum şurayı.
Bak mesela kapat abi. Şimdi ben şuradan bir bakıyorum. Tamam mı?
Aynen ben de bakıyorum.
Aa, ben sana söyleyeyim kapılara şeyleri nasıl yapabiliyormuşuz. Mesela bir tane hayvan tuzağı yapabiliyoruz abi. Böyle tavşanıdır, geyiğidir geldi mi küt diye içine girecek ama bunun için dört tane çiviye ihtiyacımız var ki sende de çivi olduğunu düşünmüyorum ben. Çivi bulmamıştık diye hatırlıyorum.
Aynen aynen. Çivi yoktu abi.
Ee, çivisiz yapabileceğimiz şeyler ne var? Barbed wire, dört tane metal shard. Ee, metallere girmiyorum.
Abi şu anahtarı sana atayım mı? Bu anahtar ne işe yarıyor ya? Bir senin İngilizce iyi abi.
Bak bak at bakayım abi. At bakayım abi anahtarı.
Açıklamasında ne yazıyor? Attım abi.
Neymiş bir bakalım. Handcuff key. Abi bu kelepçe anahtarı.
Hı hı.
Ee, bu ke- kelepçe mesela bir adamı kelepçelediğimizde birini yere yatırıp kelepçelersek eğer bir gün yakalarsak e, onu açmaya yarayan anahtar abi.
Hı hı. Abi bu arada buldum ben.
Ha, ha nereden buldun manşeti ya?
Abi buradan çıktı ya. Gayet güzel oldu.
Aa süper. Kır abi eğer kırabiliyorsan.
Şeyleri nasıl çakıyoruz?
Ee, tahtaları, pencereleri nasıl çakıyoruz?
Neyi abi? Onları büyük ihtimal şöyle şey, tahta çıktı mı şu an?
Hop. Yok abi. Bende üç tane var gerçi.
Ee, dur bakayım.
Abi biz buraya böyle konaklayalım ya istiyorsan.
Tahtayı metal doğru yapabiliyoruz. Bakıyorum şöyle metal shard, metal sheet, e, metal bar. İki tane metal barla yapılıyormuş. Metale giremiyoruz çünkü şu an elimizde metal hiçbir şey yok. Shelter abi. Direkt bir shelter yapmak için dört tane wood plank, iki tane metal sheet, sekiz tane de çivi istiyor mesela. Ee, kapılı bunu yollu falan yapmak için tabii daha çok şeye ihtiyacımız var. Bizim yani çivi ve metal bulmamız lazım abi. Bu kapıları falan şey yapabilmemiz için.
Abi o zaman o zaman çıkıyoruz abi buradan.
Yani çivi olmadan kapıya çakamıyoruz abi.
Aynen.
Çiviye falan girişmemiz lazım bizim.
Abi ben o parçaları bir kıracağım. Oradan muhtemelen wood plank çıkacaktır.
Hı hı.
En azından bir tane yapmaya çalışalım abi yapabilirsek.
Tamam.
Oğlum ne iş lan, zombinin yarısı yok. Zombi gitmiş.
Abi gitsinler ya. Lütfen gitsinler artık.
Aynen ya.
Ben şöyle etrafı kolaçan edeyim. Bakayım bir şey var mı?
Evet şurayı ben kırıyorum abi.
Çıkıyor mu bir şey?
Abi bilmiyorum. Şu kırılsın.
Şu ben de şu çöp kutularını araştırayım. Ulan çöp kutularını araştırır olduk ya.
<laughs>
Buradan bu içeriden sadece tuz çıktı. Buralarda hiçbir şey yok.
Abi Allah aşkına bunlar rahat bırakmıyor ki bize. Of of of.
Bir geyik var.
Bir dakika.
Geyiği geç.
Benim susuzluk da baş gösterdi Mete.
Abi suyum da hiç yok. Yorgunluğum var benim de bir yorgunluk.
Ciddi mi abi?
Aynen gel yatalım abi ya yorgun. Benim biraz yorgunluğum var.
Sen abi olaya gir. Ben
Aa şu ilerideki su deposuna bir gidelim abi ya. Gel gel. İleride bir su deposu var.
oraya mı gidelim?
Belki orada bir şey çıkar. Gel abi.
Aynen abi. Şunları ben bir toparlayayım.
Oradan hı hı, aldıklarını bir al. Alacaklarını bir al gel abi.
Ya şunları kıramıyor muyuz? Şunları bir merak ediyorum ya. Kır bakayım ya.
Kurt var bir tane solumuzda. Ha, kurt bana takıldı.
Kır abi.
Gel oğlum. Gel oğlum zıkkım gel.
<laughs>
Gel. Gel zıkkım.
Abi yok ya, kırılmıyor bunlar. Bize balta lazım ya. Su deposuna mı gidelim Meteciğim?
Aynen su deposuna çıkıyorum abi ben. Belki bir şey buluruz ya.
Tamam. Tamam devam edelim.
Altında bir şey var çünkü onun. Böyle kulübe gibi bir yer var.
Artık bulduk bulduk bulamadık abi. Yapacak bir şey yok.
Bir şey yok. Yani bir de arkadaşlar nasıl kolay buluruz? Bunları lütfen bahsedin ya.
Şey yaparız ya.
Yani yorumlarda ilk yorum, ikinci yorum yazmak yerine.
E, sonraki aynen sonraki bölüm balta mı buldun?
Aa ben şey buldum. Balta buldum. Hı hı.
Harikasın abi. Getir abi baltayı buraya.
Ama baltayı alamadım çünkü kurt var abi arkamda ya.
<laughs> Gördüm.
Onu benim üstümü boşaltmam lazım. Kurt da bana saldırıyor. Senin gelmen lazım.
Abi ben geliyorum. Alayım ben kurtu.
Şey yaparız ya. Bir sonraki bölümde shelter'la başlarız direkt.
Evet evet, shelter'la başlarız.
Onu hazırlarız.
Burada bir araştırmaya giriştik.
Aynen. Ama en azından nasıl yapılacağını biliyoruz yani sonuçta.
Hoştu lan. Evet evet kesinlikle. Ya bir de çiviye bulab çivi bulabilirsek şahane olacak ya.
Aynen. Nerede abi balta?
Abi balta şurada içeride. Ha bak hatta şey de var.
Al abi sen.
Heh, aldım abi şimdi.
Al abi. Aynen. Harikasın.
Bakayım burada ne var? Loot cage. Bunu geç. Yani arkadaşlar böyle abi şurada kesin çivi bulursunuz diyebileceğiniz yerler varsa lütfen onları da yazın ya. Ya çok önemli.
Çivileri gerçi şeyden de halledebiliyoruz ya. Arabalara vura vura.
Bir şeyleri öyle mi?
Çekiçle vura vura. Galiba halledebiliyorduk galiba.
Ha, o da güzel. Bak burada bir kamp ateşi falan yapılmış. Hop aman aman. Hoş. Abi canım varsa şunu bir kes ya.
Bununla, bununla, bununla olmuyor abi.
Aha.
Nerede abi?
Abi hemen şurada. Karşıda. Sen çıktın mı kulübü şeyden?
Aynen çıktım çıktım. Gel abi aşağı gel.
Heh, geliyorum abi.
Aşağı gel. Şunları bir dene. Eğer o şekilde wood plank çıkıyorsa abi onu ben bir görmek istiyorum ya. Oğlum bu nasıl koşuyor lan bu it?
Geliyorum abi. Abi o şeytan ya.
Ben bunu alacağım. Ben bunu alacağım abi.
Şeytan ya. Vallahi şeytan.
Oğlum senin peşinden <laughs> geliyor lan.
Allah Allah. Hoş kardeşim.
<laughs>
Hoş ya.
Dur dur dur. Taklaya geleceksin.
Git geyiğe gir. Aha.
Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin.
Canım yüzde yirmiye düştü.
Abi alacağım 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 alacağım.
Canım yüzde yirmiye düştü abi.
Isırdı mı? Isırdı mı? Abi alıyorum.
Abi ısırdı. yüzde yirmideyim de şey kanamam yok. Onu bir alırsan.
Oo abi benim susuzluk bitmiş ya.
Benim yüzde yirmi dörtte benim de enerji bitiyor. Dinlenmem lazım.
Aynen aynen dur.
Gel abi.
Alacağım alacağım alacağım. Hop bir dakika. Yapıştır.
Hadi.
Oğlum gitti ya.
Hoş. Oğlum mu? Hoş.
Elimdeki şey gitti ya.
Ya kıracağım gözünü.
Allah <laughs> yeter.
Allah'ını keseceğim ya. yüzde altı canım kaldı.
<laughs> Geç abi geç.
Abi gideyim dinleneyim ya.
Şunları şunları kırabiliyor musun? Ya da bana at abi baltayı ben kırayım.
Al abi şöyle atayım sana. Dropladım.
Tamam kardeşim.
Şunu da dropla hocam.
Aynen. Neyi dropluyorsun?
Ben şişe attım abi ya. Boş şişe vardı elim.
Boş boş şişe mi? Alayım ben abi.
Ha.
Benim ihtiyacım var.
Aha herifler var karşıda.
Hop!
Lan.
Lan!
Abi silahla geliyorlar, kaç.
Oğlum taklaya geleceğiz. Taklaya geleceğiz. Ormana kaç, ormana kaç.
Abi kaç.
<laughs> Oğlum kaç.
Kaç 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 kaç.
<laughs> Abi sıkacak adamlar.
Abi.
Dur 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 dur. Ben şeyi de çekeyim de abi. Ne olur ne olmaz. Hop bir dakika. Aşağısı bayağı yüksek. Kaç abi kaç.
Abi geliyorlar. Geliyorlar abi.
Oğlum tek mermiyle biz bunlarla kapışamayız.
Abi aman gel.
Tek mermiyle kapışamayız abi.
Abi geliyorlar mı?
Göremiyorum.
Meteciğim biz buradan çıkalım abi.
Abi Turan taktiğim yapıyor bunlar. Ne yapıyor ya?
<laughs> Abi kaç. Kaç ulan kaç. Ulan buradan çıkamıyorum. Gel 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 gel.
Hop.
Şuradan zıpla abi.
Aman.
Aynen.
Aman abi aman. Hop geldim abi.
Oğlum buradan bayağı bir şey lootlarız ama ha bir sonraki bölümde.
Oo, baya güzel ev var. Aynen.
Evet.
Abi burada bir yerde kalalım biz bak.
Abi ben hemen şöyle çıkıyorum. Arkadaşlar sunumu bitiriyoruz.
Aynen arkadaşlar. Daha çok yalan olmadan <laughs> biz son sözdeyiz.
<laughs> Direkt aynen yalan olmadan abi.
Sendeyiz.
En azından aynen aynen tek mermiyle kapışamayız arkadaşlar. Bir sonraki bölümde shelter'ları hazırlar, o şekilde gireriz değil mi Meteciğim?
Kesinlikle. İnşallah aynen abi inşallah.
Evet. Evet arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.